Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı akşamlar. Akşamınız şerifiniz güzel olsun. Mutluluğunuz daim, huzurunuz bol olsun.
Hı.
Yine kaçak göçek Esraroğlu'na başlamış size hanımefendi. Nasılsınız? Sesini kısıyorum ki buradaki sesi duyunca videomuzu kaldırırlar. Anlatabildim mi? Telif hakkı diye bir şey varmış. Nasılsın yavru ceylanım? Ne yaptın? Ben biraz uyumuşum, biraz dalmışım. Sonra bir baktım ki uyuyamıyorum. Oraya dön, buraya dön.
Her, herhalde amcam yatıyor diyor.
Duydum.
Duydun mu dedi.
Kapıdan girdiklerini duydum. Tuvalete kalkmışım o ara. Nereye gittiler şimdi?
Bilmiyorum işte. Gidelim demiş gitmiş. Babaanne diyor biz terlik alacağız diyor.
Seni götürmediler mi?
Benim niye işime ben orayı yürüdüm diyor bacaklarım acısın.
Aa, sen o yüzden suratın böyle.
Vallahi gidelim dedi de ben kendim gitmedim.
Sen çocuk musun kız?
Esra dedi sen de geldi ben gitmem dedim. Ben bacaklarım orayı yürüdüm dedim acıyor dedim.
Kaç bacağı var babamın? Babam yürüyebiliyor mu? Anneciğim bir şey söyleyeceğim. <laughs> Mantar nasıl çıkmış gördün mü mantarı? Ee, e, e, e. Ben bulur muyum? Ya. Ama bu hafta sonu var ya orası tıklım tıklım kaynar.
Hafta sonu kalmadan götürürüz canım dedim.
<laughs> Nereye götüreceğim?
Şu dişlerimi bir tıraş ettirelim.
Babama yaptır.
Ya bırak oğlum ne olsun benim üzüntüm bana yetiyor ya.
Ya şu diş meselesi artık şu videolarda da sıkıldım. Şu diş meselesinden bir kurtulalım artık ya. Şu dişim işi bırak.
Bu sefer eğer bu da olmasa kaldırırdım hepsini atacağım gidip başka.
Babama ver. Babama ver. Dişin ağrıyorsa çektireceksin. Başın ağrıyorsa. Biliyor musun o hikayeyi? Eskiler yaptırmış onu.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bilmiyor musun sen?
Nasıl bağırıyor aşağıdan? Hadi oluyor. Gel buraya birisi seni görmek istiyor.
Kimmiş o?
Bilmiyorum gittim bir garibe koca.
Heh.
Aklım vermiş.
Heh.
Gepte de oturuyorlarmış da. Gördüler de gitti.
Sonra?
Bu havası bu.
Faziye sesini duydum zaten ben.
Ya kıyamam.
Pijaması nasıl güzel olmuş değil mi? Bak. Tipe bak ya. Artık video çekmeyi bence babaannene de öğret.
Yok sen.
İkinizin videosunu çek.
Ben yapamam onu.
Zaten bir şey söyleyeceğim mi? Şimdi şeye senin odaya gizli kamera koyuyorum. Babamla <laughs> gizli.
Çatır çatır kırarım vallahi.
<laughs> Gizli kamera işte.
Vallahi bilmeyen kırarım. Ha.
Adı gizli. Niye bu kadar heyecanlandın?
Manyak. Manyak seni.
Niye bu kadar heyecanlandın sen?
Ya böyle şeyler konuşamıyorum diyorsun zaten. Şey etme ya.
O işte zaten konuşarak yapılmıyor. Sesler. Böyle hırçın sesler.
Şu çorbaya bakayım da.
Çikitak, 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 çipet, pet, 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 pet.
Çorbaya bakayım.
Ano, çiket, pet, pet, pet. Ano, ano.
Kemikli oldu. İri. Gitti. Nasıl irileşti bu sefer maşallah.
Her yerim iyileşti.
Maşallah.
Maşallah kız, maşallah kız, maşallah kız. He? Bir şey diyeceğim. Ne yaptın? Ne çorbası o?
Çaldım çaldım.
Sallım çorba mı?
Hı.
Afiyet bal neyin olsun o zaman? Sallım çorbayı çok severim ben. Benim sevdiğim en çorbalardan bir tanesi. İlk başta tahrana hafif acısı olacak. İkinci sallım. Üçüncü mercimek. Mercimek tanesiz. Çekilmiş mercimek olacak. Bunda ne yemeği vardır?
Hayır.
Of. Bunda ay e, pırasa hiç sevmem pırasa.
Senin kuzetin nesi ki?
Pırasa hiç sevmem. Bak ağzımın tadı komple kaçtı. Pırasa kaçtı. Erkek nerede diyecektim. Erkeği gördüm. He, bak şimdi karabiber atıyor. Ah yavrum benim. Ya bu kadın var ya bak gerçekten annem diye söylemiyorum ama harbiden has ya. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Ah benim tatlım, ah benim kıymetlim. Canımın ta içinin içi, yaprağımın son yaprağı, dalımın dalı. Sensiz ben kırıl konu kanalı. Gel balkona gel, gel.
Ya ben diye bakacağım.
Gel gel gel. Kanadı kırılmış bir şey gibiyiz.
Ben şeye bakacağım. Yok.
Evet, erkek de orada. Bak şimdi. Ay yaşa be. Neredesin? Ne zaman indin oraya? Ne zaman indin oraya? Ne zaman gittin oraya? Ne zaman? Adam. Ha. Vallahi Büyükşehir Belediyesi senin kadar çöp atmıyor be. Büyükşehir Belediyesi senin kadar çöp atmıyor. Maşallah. Aslan kralım benim. Hanım çağırıyor gelirken diyor kolayla diyor şey alsın diyor. İki kilo muz alsın, iki kilo muz diyor. Hanımın diyor ki iki kilo muz alsın. Muz muz. Kola da alsın diyor. Hadi. Çok özledim onu diyor, çok. Doyamamış sana. <laughs> Kız Faziye, vallahi sen de işi biliyorsun ha. Bulmuşsun kaymak gibi adamı, elinde oynatıyorsun.
Pilavım pişecek.
Elinde oynatıyorsun, zıp zıplatıyorsun.
Yemeklerim hazır.
He. Yemekten pilav başka ne yemeği yaptın? Ama pırasa yemem ben. Bak söyleyeyim şimdi sana.
Ne yiyeceksin? Pırasa yemeği.
Hayır hayır.
Allah'a şükür dolu yemek var, dolu.
Ben pırasa yemem.
Yaprak sarması var, biber dolması var.
Oh.
Oradan sana değilim, nohutlu et var, çorba var.
Oh işte onu çok seviyorum. Onu çok seviyorum.
Daha ne olsun Allah'a şükür.
Daha ne olsun kardeşler. Çorbamız var, lahanamız var, onumuz var, bunumuz var, danımız var, cacık macık bir güzel ha, börek var, her şey var.
Ya yürüyene börek var.
Daha ne istiyorsunuz lan bebekler siz? He, Allah'tan belanızı mı istiyorsunuz?
Hiç yemek, herif yemek yok bilmiyorum.
Adam. Evet. Vallahi bilinmedik.
Bir tane şey yapıyor, neydi onun adı, melemen yapıyorsun diye. Oturuyor yiyor.
Bilinmedik bir sır insanlar. Ne yemeği yapıyorlar? Hiçbir şey yok. Aha, nar da var burada. Nar da kopardık, kendimiz toparladık. Kendi bahçemizin narı. Küçükler yer, büyükler bakar derken.
İş baykuş ağzımın içi. Her şey var da.
Vallahi bir şey söyleyeyim anne bak. Ben ee, iki senelik profesörlük yaptım biliyorsun ben ağız diş olarak.
Bırak şu yalanları.
Şimdi bu öpücüklerle sıvılar salgılanıyor.
Ya bizim şey çok pahalı ya.
Bak.
Bulaşık sabunum bitti.
Alayım ben sana. Bak şu ağzından bak bir şey bir dakika ağzından böyle öpüşürken hafif bir su akar. O su aslında insan ağzındaki parazitleri yok eder.
altı yüz liraya çıkmış.
Ben ne diyorum bu ne diyor. İndirimde indirimde her yer. Her yer indirimde. Sadece şey gösteriyorsun. Kartını gösteriyorsun. Sen kaç yaşındasın?
Niye ben gidiyorum indirimde değil diyor.
Tamam ya kandırıyor.
Reklamda gördüm dedim, BİM'e uğradım. Reklamda gördüm, yok öyle bir şey diyor.
Sen kaç?
Aha kapı açtı şeyi baktı yok diyor. Lan oğlum reklam yaptı, onu şaka yapıyorlar. Onunla yalan söylüyor. Lan televizyonda yaptı dedim.
Sen kaç yaşındasın?
altmış dört yaşındayım.
Ah, altmış beş yaşında olsaydın sana indirim vardı. Ama nüfusa bakarsan kaç yaşındasın?
Dost altmış altı, altmış yedi.
Ya sen altmış dört yaş küçük büyük yazıla diyorsun. Şimdi altmış dört diyorsun, altmış altı diyorsun. Ben anlamadım ki ablam sen. Sen ne kaç yaşındasın ablacığım? Bir doğru konuşur musun artık? Beni kandırdınız. Yeter.
seksen yaşındayım.
Annem babamı arıyorum artık ben.
seksen yaşındayım.
Kimdi benim annem babam? Söyle.
Git de sor. Bul, bul.
Kime?
Nereye bulursan bul.
Müge'ye çıkayım mı?
Çık.
Ama doğruları söyleyeceksin.
Çık. Müge de aha böyle yapardı. Tüh yüzüne de sana.
Esra'ya çıkarım.
Esra'ya da dedi. Esra zaten arabanın neresi gıcırdarsa o tarafa buyur.
Tam Esra işte tam benlik Esra. Söylerim Esra'ya. Seni çıkartırım ama oraya. Bak bütün dünyaya rezil ederim seni.
Ben öyle dırdır vurgu konuşmam. İleziri derin Kayseri boyası vardı. Kayseri boyası çıkmazmış. Boyarda atıveriyor adam.
Ne diyeceksin?
Ben bilirim ya laf.
Tamam benim hakkımda ne diyeceksin?
O günkü lafıma bağlı olur. O günkü konuşacağım lafa belli olur.
kırk iki senedir nasıl kandırdınız beni siz be? He?
Konuşacağımı belli olur.
Kimi belliyorsun sen?
Ne bellemesi ya?
Konuşacağım o gün ne konuşulacaksa alnının lafı neyse onun alnını bulursun.
Ama sen hazır cevapsın. Sen asla laftan çekinmezsin. Nasıl buldun mantarı gördün mü? Mantarlar nerede?
Niye azıcık buldun?
İşim vardı. Mantarlar nerede?
E, pilafa katacağım.
Pilafa mantar katacak.
Üç şey var.
Üç şey mi? Altı tane buldum. Ne üçünden bahsediyorsun sen ya? Sana sen...
Aha.
Ha. Ne o hareketi yapma öyle. Her yerde.
Bir tanesi büyük.
Bak. Her yerde yapılmaz.
Onu işte sen yesen ben yesem olmuyor. En iyisi pilavda herkes tadını bulsun.
Niye ben avımı ben yakalamışım? Ben yiyeceğim. Niye sen bana yapmıyorsun?
Ben daha tasta kafana geçirdirim.
Kız kıydın mı?
Kıydım.
Ben kıyılmış sevmiyorum ki. Ben bütün bütün yemeği seviyorum. He? Orası burası.
Çok toplarız da inşallah bütün bütün yeriz.
Çıkmış mıdır? Yağmur yok ki.
Her yer bitiyor, insanın anını kırgır geçiyor. Sen oralarda ne gezdin?
Ben topladım. Sen yoktun. Sen toplamadın. Ben onu oradan toplamadım ki. Topladığım yeri söylesem gülersin. Gülersin güler. Bizim noktanın orada buldum. Ya.
Ya bu kadar bir insan.
Pe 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 pe.
Noktanın izine bak öyle.
Anneciğim bak benimle lütfen ne bilmem ne kalıyor, ne şuyum kalıyor, ne buyum kalıyor, ne bilmem. Hep benim aklımda çok kötü kelimeler kullanıyorsun. Bir gün olsun şu dışarıda gezen bebek hakkında bir şey söylemiyorsun. Neden ben, senin bana niye bu kadar sinirin var? Parayı veriyorum, sevgiyse veriyorum. Gezdirmekse gezdiriyorum, içirmekse içirtiyorum.
Kedi nerede bağırıyor ya?
He, kedi benim odada. Niye böyle yapıyorsun? İstemiyor musun? Benimle gerçekten iste, hayatında istemiyor musun?
İşte ben dünyam sen olmayınca zindan oluyor.
Gideyim buradan. He?
Geceleri camlarda kalıyor.
Malta adasına gideyim mi Malta? Ya da Rusya, Kiev, Belarus. Of. Bak ağzımın suyu nasıl akıyor. Bak bak bir bak hele.
Çantaya yüklendi. <laughs> Allah. Allah seni. Çantamızı da alalım diyor anasını.
<laughs> Ne diyor?
Çantamızı da alalım diyor.
Çok açma. Niye? Açma şu videoyu kapatayım da ondan sonra.
Nereden kapat? Aç!
Tamam videoyu kapatayım da ondan sonra. Ha? Çantayı ne yapacakmış?
Sırtına yüklendi, bir de bu koca don dikmiş anası. Rahmetli şey gibi neydi onun adı diyemedim de uç kolu bir şey giyirdi. Hacı Mehmet Hacı gibi.
Ha.
<laughs> Çantamızı da alalım diyor.
Gidecek buradan.
Hmm. Gelmiş sarıldı babaanne biz diyor yeni terlik alacağız ayağımıza
Beni sordu mu?
diyor. Kapıda daha şuraya kesin, kesin yatıyorum ben diyor.
Heh.
Alo.
Alo. Heh.
Ne yapayım Kezban Hanım? Oturuyorum. Evdeyim evdeyim. Ben sözüm öyle, ben nereme de garibim nereye giderim. Gel gel. Beklerim, hadi gel. Görüşürüz.
Kim kızı?
Kerbize.
Kezban kim kız?
Bizim Kezban.
Nuh'un karısı.
Ha.
Allah Allah.
Amcasının kızı ya canım.
Kimin amcası kızı?
Ayşe'yi görmeye geliyor.
Ha, Ayşe'yi görmeye geliyor. Ha.
Hı.
Vay be Boncuk. Demek öyle ha. Gizli kameraya hayır diyorsun. Ama koyacağım. Sizi iş yerine izleyeceğim. Benden korkun artık. Ben sizin üstünüze bir yerde paylaşmayacağım ki.
Senin anan avradına su öyle. Anan avradına su öyle.
Ben izleyeceğim.
Vallahi sapık diyor hastanede, kapadılar hastaneyi seni.
Hastaneye kapatın deli diye.
Ha, sapık bu diyor, sapık.
Deli. Niye ben sapıklıkla alakalı bir şey söylemedim? Demek bak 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 bak. Sen ağzıma lafı verdin abi benim. Şimdi sen söyledin bunu. Tamam koymasam ben de adım Süleyman değil. Bak bakalım. Açayım mı sesini? Neyse. Beni seviyor musun?
Çok seviyorum.
Hadi. Hayırlı akşamlar diyorum sana.
Önce Allah, sonra ikiniz torunlarım.
Allah razı olsun senden. Ben biraz daha o zaman yatakta oyalanayım. Tamam bir sallanayım böyle.
Eşek gibi biraz anla.
Ha eş, ha eşek gibi ağlanayım. Ondan sonra ağlandıktan sonra şu Esragil benim e, şeyi değiştirelim.
Aç aç.
Yatak örtüsü. Hadi bak.
Lan daha yeni değiştiriyorsun. Siz de kafa, kafayı yiyorsunuz hadi kızımla ikiniz. İki günde bir yatak örtüsü, iki günde bir yatak örtüsü. O asıl kurutması kolay mı sanıyorsun sen? Daha üç gün olmadı, üç gün.
Aa.
Yatağı örtüsü de yerinde duracak, kaydı duracak. Daha var.
Aa. Bu hırçınlık neden?
Çok yaşa, bin yaşa.
Hadi sesini açayım bakayım. Hadi görüşürüz.